Şimdi tabii zor bir maç olacağını biliyorduk. Büyük bir camiaya karşıyız. Namağlup bir takıma karşıyız. Ne kadar kaliteli olduğunu biliyorduk. Ama oyuncularımızla da biz ona göre konuştuk. Hafta içi ona göre çalıştık. Ona göre motive ettik. Ama şöyle motive ettik aslında. Tabii ki büyük bir camia olduğumuzu, büyük bir takımla oynayacağımızı biliyorduk. Ama ben oyuncularımı ve yönetimimizle de hatta böyle bir şey konuştum. Dedim ki hani tamam çok büyük bir rakiple oynayacağız ama çocuklarımızı, oyuncularımızı bu strese sokmayalım. Nasıl Kuşadası'yla oynadıysak, nasıl Maraş'ta oynadıysak o kafada, çünkü fazla stres de yapabilir. Fazla motive stres de yapabilir. Bunun önüne geçmeye çalıştık ve zaten bütün hafta boyunca Bursaspor'u analiz ettik. Oyuncularımızla izlettik. Hatta sıkıldıkları zaman oldu. Zor bir maça çıkacağımızı onlara hepsini anlattık. Ama tabii istediğimiz şey sadece kazanmaktı. Her zamanki olduğu gibi. Oyuncularıma hani rakibin adı kim olduğu önemli değil. Büyük camia, küçük camia diye ayırmadık. Rakibimiz bu hafta Bursaspor'du. Kazanmak için çalıştık ve elimizden gelen en iyisini yaptık. Başta zaten kendi sahamızda oynadığımız için bu reaksiyonu göstermek istedik. Yani Belediye Kütahyaspor bugün Bursaspor'u yenmek istiyor diye başlayalım. O görüntüyü verelim ki birinci dakikada golü bulduk. İlk yarı zaten 2-0 yaptık. Ya bu reaksiyonu oyuncularım verdi. Hepsinin ayaklarına sağlık. Yani bundan sonra artık önümüze bakacağız. Bursaspor maçını geçirdik. Mutluyuz, sevinçliyiz. Bundan sonra önümüzde bir Kırşehir maçı var. Onun için hazırlanacağız. Yani 8 haftada tabii 7 puan fark var ama Bursaspor gibi büyük camia neler olacağı belli olmaz. Biz de elimizden geldiği kadar arkadan takip etmeye çalışacağız. Arkadan gelenler her zaman daha avantajlıdır. Onlar da stres yapabilir diye düşünüyoruz. Biz yine her zamanki maçlarımızı kazanarak önümüzdeki maçlarımıza bakacağız zaten.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.